15 Temmuz'u planlayanlara, 15 Temmuz'a destek olanlara, 15 Temmuz'un maşası olarak yapanlara soruyorum. Bu millete ne zarar verebildiniz? Biz İHA'ları 15 Temmuz'dan sonra yapmadık mı? Biz PKK'ya 15 Temmuz'dan sonra diz çökertmedik mi? Yılda 5558 kişinin katıldığı PKK'nın tamamını bugün 100 sınırına getirmedik mi? DAEŞ'ı, DHKPC'yi, diğer sol terör örgütlerini, PKK'yı hücre evlerinden teker teker 15 Temmuz'dan sonra almadık mı? FETÖ'nün bütün pisliklerini, mahrem imamından finansörlerine kadar bütün kalıntılarını 15 Temmuz'dan sonra tek tek adalete teslim etmedik mi? Yurtdışına kaçan, yurt dışından ancak tweet atıp kendini adam sıfatına sokmaya çalışanlar, tehdit edenler, bekleyin geliyoruz diyenler bir daha Türkiye'ye, bu cennet vatanımıza gelebildiler mi? Yurt dışında sürgün gibi yurtsuz, vatansız, milletsiz yaşamıyorlar mı? Buradan soruyorum. PKK'nın mağaralarında fare gibi yaşayanlardan ne farkınız var? Hiçbir farkınız yok. Allah şahittir. Bu millet şahittir. Hepinize bunun hesabını ölünceye kadar, son nefesinizi verinceye kadar sormayan namerttir, sormayan alçaktır, sormayan kendi payına haindir, hain oğlu haindir.